Merhabalar, hoş geldiniz. Hiranın Örgüleri kanalındasınız değerli örgücüler. Akşamsa hayırlı akşamlar. Gündüzse hayırlı günler diliyorum. Hiranın Örgüleri gün aşırı sizlere böyle güzel güzel iki şiş modellerle geliyor. Eğer modellerimizi beğeniyorsanız yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abonelik kesinlikle ücretsizdir. Bunu baştan belirteyim. Şimdi elimde görmüş olduğunuz şöyle küçük bir parça. Bu parçadan ne olur diye düşünebilirsiniz. Güzel bir model yapacağız. Yazlık ajurlu bir model yapacağız. Modelimizin ilmek sayısı sekiz artı bir artı kenar ilmek. Şimdi hemen bakın böyle lastik yaptım. Lastiğin ön yüzünde modelime başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. Ajurlu bir model. İki ilmeğimi sağa doğru kestim. Yani iki ilmeğimi sağa doğru birlikte ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Bir dolama yaptım. İki ilmeğimi de sola doğru birlikte ördüm. Bir, iki, üç tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeği sağa doğru birlikte ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Bir dolama yaptım. İki ilmeğimizi sola doğru birlikte örüp iki tane düz ve kenar ilmek ördüm. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzden bütün ilmekler ters. Örgümüzün arka yüzünde herhangi bir işlem olmadığı için arka yüzünü tamamen ters olarak örüyorum. Bir kez sizinle birlikte örelim. Ne işlem yaptığımızı görmüş olursunuz. Evet, arka yüzdeki ilmeklerimin tamamını ters olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasını tamamlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Modelimin üçüncü sırası ön yüze geçiyorum şimdi. Tekrar üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane de düz ördüm. Hemen şurada iki ilmeği sağa doğru birlikte düz ördüm. Bir doladım. Üç tane düz örüyorum ajurlarında.
üç ilmeği düz olarak ördüm. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeği yönünü çevirip sola doğru birlikte örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. iki ilmeği sağa doğru kesip dolamamı yapıyorum. bir, iki, üç düz örüyorum. Şimdi modeli devam ettirebilmek için bakın buradaki model yarım. Bunun yarısı. Eğer model devam edecekse tekrar iki ilmek sola kesip üç ilmek örüyoruz. Yani aynısı. Bunun devamı. Bir dolama yapıyorum. İkisini bir kesip kenar ilmeğimi örüp arka yüzden tamamen ters örüp geliyorum arkadaşlar. Tekrar arka yüzden hiçbir işlem yapmadan ters örgülerimi ördüm. Ön yüze geldim. Ön yüzden devam ediyorum. Şimdi burada iki tane düzüm kaldı. Bu iki tane düz ilmeğimi de sağa doğru kestim. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dolama yaptım. Burada üç tane ilmeğimiz kaldı. Model eğer devam etmiş olsaydı burada da aynı işlemi yapacaktık. Bakın burada da üç ilmek kalmış olacaktı. Üçünü tek ilmeğe düşürecektik. Bunun da şu ortadaki ilmeği sona aldık. Geri taktım ve üç ilmeği birlikte kestim. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dolama yaptım. Şu şekilde eğer model olsaydı burası da tek ilmeğe düşmüş olacaktı arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzden bütün sıramı örüp geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle V'ler oluştu. Piramit şekli aldı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Buradaki bir ilmeği de ördüm. Şimdi bunu toplayacağız. Fakat önce artırıp sonra toplamıyoruz. Önce toplayıp sonra artırıyoruz. İlmeğimin yönünü çeviriyorum. Ben böyle üstten kesiyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi bir ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. iki, üç. Tekrar ajurlu ilmeğimle düz ilmeğimi birlikte kesmeden önce dolamamı yapıyorum.
Kestim. Buradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ajur olan ilmeğimle diğer ilmeğimi birlikte kestim. Bir dolama yaptım. Bir, iki, üç düz ördüm. Bir dolama yaptım. Ajur ilmeğimle diğer önündeki ilmeği birlikte kestim. Kenar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Yine arka yüzden ters olarak örüp geliyorum. Tekrar ön yüze geldik. Arka yüzden tamamen ters ördük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Yanındaki bir düz ilmeği de ördüm. Toplamda üç tane ilmek ördüm. Yine bakın buradaki ajurla bu ilmeği birlikte keseceğiz. Yönünü çevirdim. İki ilmeği birlikte kestim. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Bir dolama yaptım. İki ilmeği birlikte kestim. Bir, iki, üç tane düz ördüm. üç tane düz ördüm. İlmeğin yönünü çevirdim. Sola doğru kestim. Bir düz ördüm. Bir doladım. Sağa doğru kestim. İlmeklerimi düz ördüm. Arka yüzden tekrar ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzden ters ördüm. Şimdi ön yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bütün bir sırayı düz olarak örüyorum. Arka yüzden de ters olarak öreceğim. Her model bitişinde bir sıra düz, arka yüzden bir sırada ters örüp diğer modelimizi kurulumuna geçeceğiz. Arka yüzde örüp geliyorum. Şimdi ikinci modeli kuruyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini bir ördüm. Devam ediyorum. Bir, iki, üç.
İki ilmeği sola doğru kestim. Şimdi şöyle ikinci modelin başlangıcına bakalım. iki düz, bir dola, ikisini sola kes, üç ör, ikisini sağa kes. Tam şu ortayı hedef alalım. Çünkü model yer değiştiriyor. Tam şu ortadaki ilmeği sağında solunda tekrar V oluşturacağız. Şu kısım. Dolamamı yapıyorum. Bir düz. Dolamamı yapıyorum. İlmeğim yönünü çevirdim. Sola doğru ikisini birlikte ördüm. bir, iki, üç düz. iki ilmek sağa doğru kestim. Bir dolama yaptım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi arka yüzden yine ters olarak örüp geliyorum. Tekrar ön yüze geldik. Arka yüzden tamamen ters ördük. Bu kez iki, üç ilmek düz. Bir dolama yap. iki ilmeği sola doğru kes. Bir ilmek düz ör. iki ilmeği sağa doğru kes. Bir dola, üç düz. bir, iki, üç. Bir dola, iki ilmeği sola doğru kes. Bir düz. iki ilmeği sağa doğru kes. Bir dola, üç düz. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar ön yüze geçtik. Kenar ilmeğini ördüm. bir, iki, üç tane düz ördüm. Bakın yine üç ilmeğimiz kaldı. Bir dolama yaptım. Ortadaki ilmeği sona alıp geri şişe takıp üçünü birlikte ördüm. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Şu kısmı yapıyoruz. Bir dolama yaptım. üç ilmeği birlikte ördüm. Bir dolama yaptım. bir, iki, üç, dört. Arka yüzden tamamen ters örüp geliyorum. Tekrar ön yüze geçtik. Modelimizi bitirmeye başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Şuradaki artırmayla bunu kesiyorduk. üç tane ördüm. İşte kesmeden önce artırmamı yaptım. Bakın iki ilmek ördüm, artırma yaptım. iki ilmeği birlikte kestim.
Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeği sola doğru kestim. bir, iki, üç ilmek ördüm. Yine ajurlu ilmeğimle düz ilmeği birlikte sağa doğru kestim. Yazlık kazaklarda çok güzel durabilecek bir model arkadaşlar. Bu üç ilmekten sonra artırmayı sakın unutmayalım. Unutursanız da arka yüzden bir ilmek çıkarın oradan. Bir düz, iki ilmeği sola doğru kestim. Bir dola, üç düz. Yine arka yüzden ters örüp geliyorum. Bir sıra daha birlikte örelim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir doladım. Ajurlu ilmeğimle düz ilmeğimi birlikte sağa doğru ördüm. Bir, iki, üç. üç. Bu dolamayla diğer ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım, bir ilmek ördüm. Bir doladım. Ajurlu ilmeğimle ortadaki ilmeği birlikte kestim. bir, iki, üç. iki ilmeğimi birlikte kestim. Bir doladım, iki ördüm. Arka yüzden ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar model bitti arkadaşlar. Bir model daha bitti. Bakın şurada şu ortada tek ilmek kaldığı zaman bitmiş sayılır. Yine modelimizin üzerine hiçbir işlem yapmadan bir sıra düz örgü örüyoruz. Bunu hangi aşamada yapıyoruz? Şurada tam şu ortada bir ilmek kaldığı aşamada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sonra ikinci modeli tekrar birinci sırayı tekrar ediyor yani. Birinci sırada yaptığımız işlemin tekrarı. Şimdi arka yüzden de örüp gelelim. Bir kez daha modeli kurup vedalaşalım. Şimdi tekrar modeli kuracağız. Bakın şimdi model yer değiştiriyor. Şimdi şunu arkadaşlar şöyle ki şöyle inceleyelim iyice modelimizi. İşte hem örelim hem göstereyim. İki tane düz ördüm.
İki ilmeği sağa kestim. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Bir dolama yaptım. Yönünü çevirdim. İki ilmeği sola doğru kestim. Bakın şimdi şuradaki model arkadaşlar, buradaki model bu model buraya kaydı. Tekrar bir, iki, üç. iki ilmeği sağa kestim. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm, bir dolama yaptım, iki ilmeği de sola kestim. Ve sürekli yer değiştiriyor model. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi artık daha ne kadar örersem anlaşıldıysa anlaşılmıştır. Şimdi ben bunu bir de yan yana büyük bir parçada yaptım. Şöyle alalım. Bakın biz iki model üzerinden yaptık. İki model yaptık biz. Şöyle göstereyim. bir, iki. bir, iki. Böylece devam edip gidecek. İlk kurum, kurulumu aynı şekilde kurduk. Modeli koyduk. Tekrar piramit, tekrar model, tekrar piramit, model, piramit, model. Böylelikle yeleklerde, kazaklarda, yazlık örgülerde kullanabileceğiniz şahane bir model oldu. Şöyle ekran resmi de alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kolay gelsin.